Şimdi evet can dostlar. Şimdi au. Bakın. Bakın şurası son nokta yine. Evet can dostlar. İşte size görüntüye geliyor. Bu harika doğa harikası yer. İşte. Evet can dostlar, Arap Apıştı Kanyonu'nun seyir tepesinden görüntüleri size ulaştırıyor. Şu anda seyir tepesinden size muhteşem bu doğa harikasının görüntüleri geliyor. Yolumuz gurbete düştü. Hazin hazin ağlar gönül. Araya ayrılık girdi. Dertli dertli ağlar gönül. Kemer Barajı'nın olduğu yerdeyiz. Barajın tam üzerinden geçiyoruz. Bakın böyle yerlerde durup seyredip bakarsanız çok daha harika manzaralar. Ben şimdi kapatayım. Yukarı tepeye ulaşınca tekrar çekim yaparız. Evet can dostlar. Kanyon. Özür dilerim, bayağı nefes nefese kaldım. Dostlar, Arap Apıştı Kanyonu'nda iskeledeyiz. Abi Bozdoğan deyince canlar pide akla gelir. İsmin anlamı ne? Makedonyaca bir şey mi?
Yok yok.
Evet, 3 tur attım. Bak en büyük eksik. Böyle bir yerin tabelası yok. Şimdi çıktım. Nefes nefeseyim ama. Evet can dostlar, şimdi Arap Apıştı Kanyonu'ndayız. Bu suyun yani bendin akan yere aşağı iniyoruz.